Seni yakmayalım.
Yurt dışından getirilen telefonların kullanım izin harcının on dört bin liralık artması sonrası vatandaşlar E-Devlet'te bulunan telefon kaydettirme sistemine giriş yapmaya çalıştılar fakat sistem yoğun talep sonrasında kilitlendi. Resmi gazetede yayınlanan karara göre yurt dışından yolcu beraberinde getirilen telefon kullanım izin harcı altı bin doksan bir liradan yirmi bin liraya yükseldi. Karar yürürlüğe girmeden telefonlarını kaydettirmek isteyen vatandaşlar sistemin kilitlenmesine neden oldu. E-Devlet'ten telefonlarını kayıt ettiremeyen vatandaşlarsa Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Üç hafta önce telefon dediğiniz gibi telefon getirdim. Ayın on dokuzunda yurda giriş yaptım. Ee, bayram tatilleri vesilesiyle başvuramadık. Şimdi başvurmak istedik. Maalesef e, sistemler çökmüş. Yani E-Devlet'ten giriş yapamıyoruz. B T K'nın sayfasından yönlendiriyor. Oradan ilerleyemiyoruz. E, yüz yirmi numara yüz yirmi numara arayın diyoruz. Oradan ilerleme kaydedemiyoruz.
Bugün böyle bir haber aldım. Bir anda geldim telefonumu kaydettirmek adına. Ama iki buçuk saattir şurada şu sırayı bekliyoruz. İnsanlar bu kadar kısa sürede nasıl bu işi yapacak bilmiyorum ve sistemde kapalı olduğu söyleniyor. İçeriye girdim. İçeriye kadar girmiş olduğum halde oradaki arkadaşlarım da bize söyledi. Kesinlikle sisteme giriş yapacaksınız. Yenileyin, çıkmayın. Tamamen sayfadan çıkmayın. Kalabalık yoğunluk söz konusu olduğu için sistem hata veriyor diyorlar. Yani buraya kadar geldim. Özellikle burada kesin çözüm söz konusu olsun. Çünkü telefonla ya da bilgisayarla giriş yaptığın takdirde almıyorsun onayı. İşlem görmüyor. Süreyi hiç olmazsa biraz uzatsınlar ki insanlar rahat sisteme girip ödemeyi yapıp rahat rahat vergisini de verebilsin.